Şimdi kendi içerisinde bir doğal boyut var. Bir diğer tarafıyla da işin istihbarat servislerine ve terör örgütlerine karıştığı bir başka boyut var. Normalde bir etki tepki. Sizin kutsal kitabınızı birileri yakmış. Devletlerden umulan tepki şekillenmemiş. Meseleyi bir demokrasi ve ifade özgürlüğü olarak tanımlamışlar. Bunun üzerine de Türkiye'deki pek çok sivil toplum örgütü yapılanması demokratik tepkilerini bir takım işte başkonsoloslukların, büyükelçiliklerin veya daim temsilciliklerin önünde gösterdiler. Ancak işin bir başka boyutu var. Sonuçta dini temel, dini istismar eden pek çok terör örgütü var. Bu terör örgütleri de tahrik olan sıradan vatandaşlar gibi bir şekilde buna dair terör eylemleri gerçekleşmeye dair bir irade ortaya koyabilirler mi? Bu da mümkün.
Evet.
Ama bir diğer tarafıyla süreci birilerinin manipüle etmek niyet ve maksadıyla, istihbarat servislerinin güdümüyle bir takım terör örgütlerinin devreye girmesi mi söz konusu? Burada Sayın Soylu bu kadar net ifadelerle bunları söylüyor.
Net söylüyor.
Yani takip ettik. İspatladık. 5 tanesiyle iltisak kurduğunu, bu iltisak kurmasından sonra bu bilgileri pazarladığını. Şimdi normalde çok alışık olmadığımız bir gerçekle karşı karşıyayız bir diğer tarafıyla Sayın Duran. Yani sonuçta devletlerin elinde veya işte büyükelçiliklere ulaşmış bu tür bilgiler varsa bu iki devletin işbirliği, yani ne kadar birbirlerine hasım olurlarsa olsunlar, bir işbirliği yapılır. Yani büyükelçiliklerde onun için vardır temelde. Bu tür sorunları çözmek için vardır. Ve tedbirler geliştirilir. Hem istihbari tedbirler geliştirilir, hem de fizik güvenlik tedbirleri geliştirilir ve olası bir saldırının önüne geçilir ve vatandaş da mağdur edilmez. Yani hani ben Irak'ta görev yaptığım dönemde bu tür ihbarlarla çok karşı karşıya kalırdık. Hemen ne kadar gergin olursak olalım aramız, Irak Güvenlik Kuvvetleri, Dışişleri Bakanlığı'na irtibata geçerdik ve hemen onlar da konunun hassasiyetine bağlı olmak üzere muazzam bir güvenlik tedbiri geliştirirdi.
Tedbir al.
Görürdük. Bizimle işbirliği yaparlardı. Ne kadar gergin olurlarsa olsun. Özellikle benim görev yaptığım dönemde Türkiye'de Irak'ın ilişkileri çok gergindi. Şimdi ama bakıyorsunuz korkunç bir yere gitmiş durumda. Yani bir operasyona dönüşüyor. Şimdi Kur'an yakma olayında da gördük. Şimdi konuşacağız. NATO ile ilgili meseleyi konuşacağız.
Evet, evet, evet. Birazdan döneceğiz.
Şimdi Türkiye İsveç'e kızıyor. Duygusal bir tepki veriyor. Ama bir diğer tarafıyla da yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir cümle kurdu. Dedi ki Türkiye NATO'nun açık kapı politikasını destekliyoruz.
İsveç'e Finlandiya'nın NATO'ya girmesine karşı değiliz. Ama İsveç bu şekilde davrandığı sürece YPG, PKK terör örgütü ve DAEŞ'le ilgili bu tavrını veya işte bizim beklentilerimizi yerine getirmediği sürece biz buna izin vermeyeceğiz mesajlarını veriyor.
Evet.
Şimdi bu da var işin içinde ama şu başka bir şey daha var altında.
Siz ona bağlıyorsunuz bir miktar. Evet.
Yani örneğin birileri bu süreci kendi menfaatleri doğrultusunda yönetip işte Yunanistan ne diyor? Türkiye'yi NATO'dan çıkartmalıyız diyor.
Ona da geleceğiz.
Çünkü Türkiye kötü çocuğa gidiyor.
Çarşaf çarşaf söylüyor.
Yani NATO'nun jeopolitik menfaatlerini engelleyen berbat bir müttefik demeye getiriyorlar. Yani hatta cümleleri şöyle kuruyorlar.
Evet.
İsveç, Finlandiya'dan mı vazgeçeceğiz, Türkiye'den mi vazgeçeceğiz? Şimdi buraya getiriyorlar ve korkunç bir baskı kuruyorlar Türkiye üzerinde. İşin içerisinde aslında üretilen gerekçelerle birlikte
Dipte neden bu diyorsun?
ama bu ne için? Bir de şuna değinmekte. Baskıyı üretebilir. Şimdi baskıyla beraber vereceği tavizin seviyesini düşürüyor.
Peki.
Yani çünkü Türkiye ondan bir şey istiyor.
Peki.
Yani bir şey vereceksin bana ama o gücüyle ve bu bir takım gerekçeler üreterek. Yani şimdi ortada turizmle ilgili bir sorun yoktu. Türkiye rekor kırdı örneğin.
Evet.
Yani şimdi bu konsoloslukların kapatılması koskoca bir şaibeyi ortaya koydu. Türkiye'ye gelecek olan hayır, şimdi gidin İstiklal Caddesi'ndeki esnafla konuşun.
Turizme darbe olur diyorsunuz.
Hepsi kızgınlar. Neden? Çünkü müşterileri azaldı. Yani sadece onların şeyleri değil ki. Yani yabancılar değil ki. Bu açıklamaları, bu gerginliği gören Türk vatandaşı, gençler de büyük bir çoğunluğu, büyük bir oranı oraya gitmekten vazgeçti. Ne yaptı? Oradaki ticari hayatı da etkiledi.
Peki.
Yani pek çok etkisi oluyor, sonucu oluyor.
Peki.
Jeopolitiği, gücü, gücün unsurlarını, ülkeler arasındaki ittifakın, jeopolitik işbirliğinin ne kadar zor kurulduğunu, ne kadar uzun soluklu olduğunu ve yıkmanın üreteceği bedelleri hesaplayamıyor olabilir. Ama ona şu cümleyi kurabiliriz. Önceden hani küçük ve fırsatçı diyorduk. Şimdi gammazcı da diyebiliriz. Çünkü gammazlıyor biz aslında. Yani kime gammazlıyor? Türkiye'nin ilişkilerinin gerildiği dönemde Yunanistan ittifak geliştirdiği işte İsrail gibi, çünkü Hamas'ı falan da karıştırmış için içerisinde aklınca gammazlıyor. Sanki İsrail bunları bilmiyor. Şimdi ve İsrail bütün bunlara rağmen Türkiye ile ilişki geliştirmekteki ortaya koymuş olduğu çabalar veya bununla ilgili karşılık verişler hepsinin devletlerin güç mücadeleleriyle ilgili veya olası karşı karşıya kalacakları krizlerde yanlarında kimleri görmek istedikleriyle ilgili olan hususlar. Şimdi bu noktada Yunanistan nüfusu ne kadar? 10 milyon falan galiba, değil mi?
Diğer milli güç unsurları da ona göre. Şimdi bunlar tabii ne yazık ki bir hatanın içerisine imza atıyorlar. Yani aldıkları Rafael'lerle bütün milli güç unsurlarına ve bütün milli güç çarpanlarının tamamıyla Yunanistan lehine bir üstünlük ürettiğine falan dair bir algı veya bir yanılsama var. Şimdi mesele bir sivrisineğin bir aslanı sokmasına benzeyen bir mesele. Şimdi iş ciddiye bindiği zaman sonuçları da ona göre olacaktır. Yani Türkiye bu noktada son derece soğukkanlı davranıyor. Çünkü karşı karşıya kaldığı riski Türkiye aslında görüyor. Yani Yunanistan'ın her türlü maksimalist yaklaşımla beraber uluslararası hukuku ilga ederek, tecavüz ederek, tabiri caizse adaları silahlandırma meselesi üzerinden bir konuyu tartışıyoruz ama Türkiye bu konuda da bile son derece soğukkanlı davranıyor. Yani şimdi böyle bir gerçek var. O yüzden bir gazetecinin ortaya koymuş olduğu hezeyanlar üzerinden çok yorum yapmayacağım. Yani bir şekilde hani onu bir kursa falan göndermeleri gerekiyor. En azından güçle ilgili, güç parametreyle ilgili, milli güçle ilgili veya bir tabii bir gazetecinin yazmış olduğu bir makaleden veya analizden bahsederek konuşuyoruz ama bugün Fransız basında L'Opinion'da şöyle bir makale okudum. Batı'nın stratejik ortamının kaybı. Evet, çok eleştirecek tarafı var ama bu makaleyle karşılaştırıldığı zaman çok daha gerçekçi ve bir sorgulama yapıyor. Batı'nın stratejik ortamının kaybı Türkiye ile, Rusya ile ve Çin'le. Biz nasıl bu noktaya geldik? Şimdi çok derinlemesine değil ama bir ümit verici bir yanı var. Sonuçta bugün dünyadaki karşı karşıya kaldığımız küresel gerginliğin oluşmasında Batı'nın kendisini sorgulaması gerekiyor artık. Yani temelde bakıldığında Batı'nın çıkarcı, menfaatperest, bencil ve kibirli yaklaşımları, bu yaklaşımlardan türemiş siyaset ve stratejiler ne yazık ki bugün dünyadaki gerginliklerin temelinde bir etki ortaya koyuyor. Yani bugün baktığımız zaman, bugün DAEŞ'i konuştuk örneğin, değil mi? DAEŞ nerenin türevi? Irak işgalinin türevi. İster kabul edin, kabul edin, ister kabul etmeyin. Detaylarını arzu ederlerse konuşuruz. Şimdi ortaya çıkan bir direniş var. Direnişin içerisinden çıkan DAEŞ ve DAEŞ'le birlikte sayısız terör örgütü var. Şimdi peki siz gidip bir ülkenin düzenini bu şekilde bozarak ortaya koymuş olduğunuz etki, ortaya koymuş olduğunuz büyük bir yıkım ve bu yıkıntılar içerisinde kendi üreyen bir takım terör örgütleri. Ve bu terör örgütlerini kullanma. Bunu söylerken ben kimseye de iftira atmıyorum. David Petraeus, General McClain kendisine sorduğu zaman bir şekilde İnsicamı bozuk giden işgali nasıl Amerika adına destansı bir zafere çevirdiniz derken 4 tane madde sayıyor ve bu 4 maddeden bir tanesi secret operation, gizli operasyonlar. Nasıl yaptınız diyor. Efendim hücreleri kendi içinden biz patlattık diyor. Hücreleri patlatmanın 2 tane yolu var bildiğim benim. Ya hücreyi siz kendiniz kurarsınız ya da içeriye sızarsınız. Şimdi o yüzden yani hayır, ortada bir kere menfaatler uğruna şimdi demokrasi diyorlar, insan hakları diyorlar, özgürlükler diyorlar, barış diyorlar, kardeşlik diyorlar, hakkaniyet, adalet diyorlar. Ama buna ilk önce sizin uymanız gerekmiyor mu? Bu söylevden öte bir eyleme dönüşmesi gerekmiyor mu? Şimdi evet tabii konuyu irdeliyoruz ama onların ayıplarını, kusurlarını elbette söyleyeyim, yüzlerine çarpalım. Ama burada bir öz eleştiriye de ihtiyaç var diye düşünüyorum ben. Şimdi bakın, Tevrat'ın yakılmasının en baştan önüne geçildi. Yani dilekçesi geri çektirildi.
Tabii.
Şimdi Kur'an-ı Kerim yakılmasının bir bedeli olmayacağını düşünüyor oradakiler. Ve bunu işte bir takım yaftalarla beraber sırıta sırıta bizlerin yüzüne söylüyorlar. Demokrasi ve ifade özgürlüğü. Şimdi İslam dünyası aslında yaşadıklarından bence çok büyük dersler çıkartabilmeli artık. Hatta ben bu cümleyi kurmuştum hatırlarsanız. Biz dedim FETÖ'den, <clears throat> DAEŞ'tan, Haşdi Şabilerden, mezhep ve meşrep fitnesinden doğru dersleri çıkartırsak kavramsal çözümlerimizle beraber sadece İslam dünyasında değil bütün insanda da yol gösterebiliriz. Ama bunu yapmadık biz de. Bir kere kavramsal çözümün yokluğunda hani açıkçası koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi denen bir durum var. Bir diğer tarafıyla da İslam dünyasındaki güç çöküşünün, güç bozgununun birbirine işte o mezhebi fitneyle, meşrebi fitneyle birbirine dolanmasının üretmiş olduğu güç çöküşü açıkçası bunları da meydan bırakıyor.
Meydan bırak. Peki.
Yani bedelini ödemeyeceğini biliyor adam. O kadar, o yüzden çok pervasız ve çok hoyrat.